Kıyamet günü sizi içinde görmek istemediğim hali size anlatayım. Biri mali vardır, hayvanları vardır. Onlara göre anlatıyor tabii. Hayvanları vardır. Eğer onun hakkını vermemişse o onunla cezalandırılır. Mesela dedi, diyelim ki birinin 100 tane hayvanı vardır, devesi vardır, ineği vardır. Eğer hakkını vermemişse kıyamet yerinde onu yere yatırırlar. İlk o hayvan onu çiğner, geçer, öteki gelir çiğner, öteki gelir çiğner. En sonuncusu geldiğinde sıra yine birincisine gelmiştir. Bütün insanların hesabı görülünceye kadar bu azap devam eder. Topladığıyla cezalandırılır. Diyelim ki 1000 sene devam etti, 5000 sene devam etti. 5000 sene boyunca onun azabı odur. Allah yolunda hakkını vermediği için. Hiçbirinizi o halde görmeyeyim dedi sahabeye. Sahabe buyurdu ki, ya Resulullah hakkı nedir onun? Nasıl olsa ki hakkını vermişiz. Buyurdu ki, zekatını ver demedi yalnız. Bütün o hayvanlardan fakirlerin istifade ettirilmesi gerekir. Sütünden, kesilince etinden, kırpılınca yününden, eğer binek hayvanıysa binmesinden. Biri sizden onu ödünç olarak isterse onu vermeniz gerekir. Nasıl ödünç? Diyelim ki komşunuzun hayvanları yoktur. İki tane de ona vermen lazım. Ona hayvanları oluncaya kadar onda kalmalıdır. Ne zaman ki ihtiyacı olmadı sana vermelidir. Haklarından bir tanesidir bu da. Diyor Resulullah Efendimiz bunu böyle anlatınca sahabe dehşete düştü. Dedi ki, yani o zaman biz o maldan istifade etmemiş oluruz. Sadece hizmetini yapmış oluruz. Yapıyoruz, dağıtıyoruz, yapıyoruz, dağıtıyoruz. Böyle bir durumda onun bütünüyle verilmesi daha kolaydır dediler. O da buyurdu ki siz biliyorsunuz. Eğer hakkını veremiyorsanız, veremeyecekseniz onu barındırmayın. Barındıracaksanız bunun için barındırın, kazanmak için. Dünya ahiretin tarlasıdır. Sen ahireti kazanmaya gelmişsin. Ancak bunu böyle kazanırsın. Biri çıkıp ne anlatıyorsun diyebilir. Ama sahabe öyle kazanmıştı. Bu dinin peygamberi böyle söylemiş.
Başka türlü kazanmak mümkün mü? Mümkün değildir. Hükmü Allah ve Resulü veriyor. Evet, Allah o günü herkesin peşinden koştuğu şeyle cezalanacağı günü neredeyse kendimden bile gizleyeceğim dedi. Yani o kadar vahim bir şey vardır ki, o kadar dehşetlidir ki, orayı görmek istemiyorum dedi. Kendimden gizleyeceğim bu demek yani. Hatırlamak istemiyorum. Başınıza nelerin geleceğini, nasıl ceza alacağınızı evet, görmek, hatırlamak istemiyorum gibi. Bu durumda herkes neyin peşinden koştuğuna bakmalıdır. Çünkü onunla cezalanacak. Onu tadacak yani. Ama biri eğer Allah'tan başka ilah yoktur demişse ve ben Allah'ın abdiyim, Allah'ı seviyorum, Allah'ı istiyorum demişse, onun alacağı ceza ne olabilir? Evet. Allah'ın ona sen benim kulum, sen benim sevdiğimsin demesidir. O da bununla cezalanır. Bunu tadar. Ceza tatmak demektir. İster tatlı, ister acı olsun, ceza tatmaktır. Neyin peşinden koşuyorsan, derdin neyse, neyi kazanmak istiyorsan, onunla cezalanırsın. Onu tadacaksın. Ne zaman? Kıyamet günü.